Atilla abi, muhabir arkadaşlarımızdan da aldığımız bilgilere göre Trabzonspor maçı öncesi en az bir transfer yapmak istiyorlar.
Yani idmandan çıkıp hazır bir şekilde gelecek olan.
Yok değil öyle oyuncularda.
Ama şimdi Santos'un gençlere çok değer verdiğini söylüyor arkadaşlarımız takımda. Son Sivas maçında yalnız Alp Arda genç arkadaş henüz sakatlıktan iyileşemediği halde, bunu bildiği halde oynatmış. Mustafa diye bir santrforları var genç takımda. O da Semih gibi çok yetenekli bir çocuk ama onu da sakatlı olduğu halde oyuna sürmek istemiş.
Peki doktor raporları ne yönde?
Hayır, doktor şunu diyor, oynamasa daha iyi olur. Artı Beşiktaş birçok şeyle uğraşıyor. Bu kadronun epey bir bölümü tasfiye oldu. Bu birincisi. Şimdi iç anlaşmalar var, iç sözleşmeler, süre uzatan. O arkadaşlardan biriyle gayet güzel anlaşmışlar. Hoca da tutuyormuş. İdareciler de onu olgun tavrından dolayı beğeniyorlar. Ama öteki kıymetli arkadaş acayip bir yıllık ücret talebinde bulunmuş. Yani
Takımın tecrübeli oyuncularından biri mi?
evet, tecrübelilerden biri. Bana dediler ki ne diyorsun? Vallahi onun artık böyle hesaplara girmemesi lazım dedim. Çünkü çok güzel bir aidiyet bağı var. Sen yarın bir gün bu kulüpte futbol oynadığın için anılacak, saygı gösterilecek bir adam olacaksın.
Sözleşme konusunda mı diyorsunuz Atilla abi?
Evet, evet, evet. Yani sözleşmenin uzatılması konusunda tam anlaşamamışlar. Bence anlaşabilirler. İsteğinden %25 vazgeçerse olur bu iş. Bence de vazgeçerse makul bir rakama inmiş olur. Sanki bir yabancıya yapılmış gibi o teklif, o talepte o yabancıdan geliyor gibi. İyi değil, acil liderliği üstlenebilecek oyuncu istiyor.
Bu sezon yaşadığı kötü süreçten kurtulmak isteyen Beşiktaş'ta, transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Yönetim, transferdeki öncelikli hedefi olan yıldız oyuncunun, kadroya katılması konusunda önemli bir yol aldı. Yapılan görüşmeler sonucunda oyuncu tarafıyla anlaşma sağlandığı belirtildi. Portekiz basınında yer alan haberde, siyah beyazlılar ile William Carvalho arasında anlaşmanın sağlandığı duyuruldu. İspanyol ekibi Real Betis ile olan sözleşmesinin bitimine, 2,5 yıl kalan 31 yaşındaki oyuncunun, Beşiktaş'ın teklifini kabul ettiği ve 3,5 yıllık bir sözleşme konusunda anlaştığı aktarıldı. Tecrübeli futbolcu William Carvalho, 5,5 sezon geçirdiği Real Betis'ten ayrılmaya sıcak bakıyor. Portekizli oyuncu, milli takımdan hocası Fernando Santos ile Beşiktaş'ta yeniden bir araya gelmeye hazırlanıyor. Portekizli teknik adamın da, yönetime transfer adına ilk olarak kendisini istediği ifade edilmekte. Ancak haberde, Real Betis ile Beşiktaş arasında henüz bir anlaşma sağlanamadığı, fakat ortak bir yolda görüşmelerin olumlu sonuçlanacağına inanıldığı belirtildi.
Portekizli tecrübeli oyuncunun da, Beşiktaş'a gitmek istemesi nedeniyle, İspanyol kulübü Real Betis'in, anlaşmaya ikna olacağı aktarılmakta. Siyah beyazlı yönetimin, bu hafta içinde, transferi bitirmesi bekleniyor. Beşiktaş yönetimi, ara transfer döneminde yapacağı hamlelerle, kötü gidişatı durdurmak için, transferde harekete geçti. Futbol şubesi sorumlusu Feyyaz Uçar, kısa süre önce yaptığı açıklamada, iki yabancı transferimiz daha olacak. Önümüzdeki sezon bizi şampiyonluğa götürecek oyuncularla sıcak temas sağlandı. Yarın veya diğer gün yüz yüze görüşülecek. Küçük ayrıntılar kaldı. Büyük yol kat edildi, ifadelerini kullanmıştı. Ara transfer döneminde Adana Demirspor'dan ayrılan, Norveçli sağ bek Jonas Svensson'u kadrosuna kattıktan sonra durgun bir süre geçiren siyah beyazlılar, Paris Saint-Germain'den iki yıldızın peşine düştü. İkinci Başkan Hüseyin Yücel, Fransız devi ile, Danilo Pereira ve Carlos Soler için masaya oturdu. PSG Teknik Direktörü Luis Enrique'nin, öncelikle kadrosunda tutmayı planladığı iki oyuncu için yoğun pres yapan Yücel'in, Fransız kulübünün sportif direktörü Luis Campos'la görüştüğü öğrenildi. Kara Kartal'ın tecrübeli stoper Danilo Pereira'yı bonservisiyle, orta saha Carlos Soler'i ise, satın alma opsiyonuyla, kiralama önerisinde bulunduğu belirtildi. Siyah beyazlıların, iki yıldız futbolcu konusundaki girişimlerini, bu hafta içinde imza aşamasına getirmeyi hedeflediği bildirildi. Süper Lig'in 23. haftasında, Sivas'tan yenilerek ayrılan siyah beyazlı takıma, karşılaşma sonrası havalimanı terminalinde, taraftarlar büyük tepki gösterdi. Sportif direktör Samet Aybaba'ya şu ifadeler kullanıldı. Oyuncuların sözleşmelerinden dolayı eliniz kolunuz bağlı ama yapabileceğiniz çok güzel şeyler var, bunu yapmanızı bekliyoruz ama hiçbir şey göremiyoruz. Hasan Arat, başkan olmadan önce, transferler hazır, dedi ama hiçbir transfer yok. Başkan Hasan Arat, ben oyuncuları getireceğim, 20 ülkede, 10 dakikada kapı açacağım, dedi. Bu kapılar nerede hocam? Bunların hepsi beceriksiz. Hayatlarını zorlaştırın. Uçakla değil, otobüsle götürün diyerek tepkilerini dile getirirken, Samet Aybaba da, transferleri getireceğiz kardeşim, getireceğiz merak etmeyin, ifadelerini kullandı.